Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şibidi dop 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 olmaya geldik.
Olduk bile zaten Ece.
Evet.
<laughs> Aynen.
<laughs> Olmuşuz bile.
Hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk. Hiç bu kadar çabuk şişmanlamamıştım. Ben diyet yapıp zayıflamaya çalışıyorum ya.
<chuckles>
Tamam.
<chuckles>
O zaman arkadaşlar galiba buradaki hamburgerleri ve pizzaları yiyeceğiz.
Evet, yiyince sanırım daha çok artıyor.
Oo. Nom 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 nom. Hop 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 hop.
Arkadaşlar çok güzel ama bunlar kötü şeyler ya. Ama ben de yemeği gerçekten çok seviyorum.
Sağlıksız şeyler ama.
Aa bak burada gözüküyor.
Bakın burada şey de var.
Şurada da gözüküyor arkadaşlar. Burayı kapatalım. Şurada görebiliyoruz zaten kendi şeyimizi. Aa bak burada şeylere giriyoruz abi. Yarışlara girmemiz gerekiyor. Burada e, eksi falan var. Böyle eksi şu kadar, eksi bu kadar falan.
Hı hı.
İlk önce bundan başlayalım. Şundan gelin.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar yüzüm gözükmüyor artık. O kadar <laughs> şişmanlamışım ki.
<laughs> Ece hadi bir şibidi dop dansı yapsana bitmeden.
Gelin. Eksi. Tamam yapayım. Aa acaba nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Şimdi <laughs>
Eksi yirmi beş.
tamam hadi gel Aleyna.
Eee, eksi elli artı eksi elli art artı kırk, a eksi kırk beş artı elli.
Eksi kaç? Eksi yirmi beş. Eksi elli. Artı yirmi beş. Eksi elli. Artı kırk.
Aha, bir kere kazandım. A, ama bu bundan sonra geri zayıflıyoruz.
Tamam ben de bir kere kazandım. Arkadaşlar bir kere kazandım. Gördüğünüz gibi burada win bir diyor. Ee, şey artık e, yemek yemem ve şişmanlamam daha az artacakmış. Ayrıca akla zayıf başlıyorum.
Bu daha güzel ya. Yoksa şişman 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 patlardık yani.
Evet arkadaşlar şimdi biz burada e, bak Aleyna.
Aynen öyle ya. Ben şimdi bir daha giriyorum.
Bak bir hediyem var bana diyor.
Efendim Ece.
Tamam hediyeyi açarız sonra. Kilidini açmak için yirmi tane kazanma al diyor. Yani yirmi kere kazanmam.
yirmi win.
Evet yirmi tane win almam lazım. O zaman
Başka win veren oyun yok mu?
bir sürü var görmüyor musun? Sağında, solunda, ortanda, çaprazında her yerde var.
Tamam gel, buradaki oyun üç win veriyor. Buna gidelim.
Tamam oradaki oyuna gideceğiz ama önce benim şişmanlamam lazım. Çünkü zayıfken oyuna gidersem hemen G G olabilirim arkadaşlar. Değil mi?
Hımm. Aynen öyle.
Aa, evet ben bunu tamamlayamadım.
Dur
Hop.
Zayıfken gittiğim için G G oldum.
ben de deneyeyim. Ben de deneyeyim. yirmi beş eksi. Tamam elli eksi. yüz eksi. Tamam yüz elli. iki yüz. üç yüz.
Hop.
Kalmadı bende. Geri dönebiliyor muyuz? Hayır. Ama şişman.
Dönebildin ya, ben döndüm.
Hayır bak geri dönüyorsun da. Aleyna bak ben şişman başladım.
Kaç kere kazandınız siz?
Oo, abi.
Daha benim bir tane winim var.
Efe <laughs> Ece.
Abi. Hayır bak. Ne diyeceğim biliyor musun? Hani şuradaki eksi yirmi beş, dört yüze kadar giden var ya üç bin veren.
Hı hı.
Onun sonuna kadar gidiyorsun sonra sana bir K bir K vermeye başlıyor.
Hı hı.
Hayır kazanmadan bir K bir K vermeye başlıyor.
Bak şimdi.
Hmm, yani yirmi beş artı bekle burayı toplamamız lazım.
Bak.
yirmi beş artı elli yetmiş beş ediyor. Artı yüz yüz yetmiş beş. Artı yüz elli kaç ediyor? yüz yetmiş beş artı, e, üç yüz yirmi kaç ediyor?
Yaptım. Yaptım yaptım.
beş yüz yirmi beş, sekiz yüz yirmi beş, bin iki yüz yirmi beş.
Oo, Aleyna bana üç win geldi.
bin iki yüz yirmi beş lazım bize yaklaşık.
Süpersin Ece.
bin iki yüz yirmi beş, e, şey şişmanlık lazım.
Of Efe ama çok hes- hesapladın ya.
Evet ya, yeter ya.
<chuckles>
Allah kafam karıştı. Aa, bu arada artık bir K bir K almıyorum ben.
Aa, burada da şey var.
Win aldığım için.
Ee, eksi kırk tabii ki.
Ama arkadaşlarımız yemek bırakmıyor ki.
Evet ya, hepsini topluyorlar. Nöm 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 nöm. Hadi Ece bir daha dans et.
He, bu arada arkadaşlar bu oyun ee, ne oyunu derseniz bu oyun şibidi dop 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 oyunu.
Ah be.
Şurada da görüyorsunuz şibidi dop dop yazıyor.
Tabii ki de Ece, başka nasıl bir oyun olabilir ki?
Ama bak daha yeni çıktı galiba bu şibidi dop.
Hop. elli.
Ve hemen şey yapmışlar. Ne? E, oyun yapmışlar.
Buradan yüz elli yapsak olur. iki yüz de olur hadi. Yüksel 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 yüksel.
yirmi beş eksi tamam, elli. yüz.
Ah be.
Kaç wini, kaç wininiz var?
yüz elli.
Win, win kaç oldu sizin?
iki yüz.
Benim win üç.
üç yüz olamadı.
Benim dört.
Ha, benim de dört.
Oo.
Aleyna bak buradaki on kazanma veriyormuş. on win veriyormuş burası.
Evet evet ama oraya çok şey, winle girme şeyle e, yemekle girmek lazım, evet.
Çok e, fazla şeyle girmemiz lazım. Şişkoyla. Hayır, bir şey diyeceğim.
Aynen.
Diyelim ki arkadaşlar ben böyle bu oyunu en az bir, bir gün boyunca oynadım. Koskocaman oldum.
Hı.
Ama öyle yapmayın. Tavsiyem öyle değil. Çünkü bir saat, bir gün, üç gün boyunca oynuyorsunuz ama sonra ölünce, yani win alınca win geliyor size ama ne oluyor? Tabii ki de zayıf başlıyorsunuz.
Evet Ece, şeyde öldüğün zaman e, şöyle yediğin şeyler gitmiyor. Yağların gitmiyor yani.
Tamam. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Ya altı yüz de öldüm ya.
Yalnız V I P'yi tam kapatmamışlar, kapatamamışlar sanki.
Aa, ölmüyor.
Aa! Ö-, ölü Bir dakika.
V I P'yi tam kapatamamışlar. Geçebiliyor muyuz?
Geçebiliriz galiba.
Geçeceğim. Heh.
Hayır, duvar var, görünmez şey var.
Ay, yalnız oradan geçmeyi sıfırlanıyor. <chuckles> Şaka yaptım.
Yalan. Yalan söyle.
Korktunuz değil mi?
Oo, arkadaşımız koskocaman olmuş abi.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ben şimdi orayı da bitireyim.
on win alan yere gitmek istiyorum ben.
Yalnız çok komik oldum.
Hop hop. Hadi gel Ece dans edelim şibidop dansı. Ama gerçi benim şibidopum yok. Keşke ben de şibidop emojisi alsaydım.
Evet, alabilirsin.
Hı.
Efe sende var mı?
Hı. Ben de, ben de
Yusuf'ta vardı değil mi o?
Evet, Yusuf'ta var.
dans yok evet.
Tamam.
Hop nom nom nom.
Hoppa.
Ece gel hadi.
Hayır ben şu on win veren yere gitmek istiyorum ama hayır bak o arkadaşımız gibi şişko olmamız lazım. Ama bak hepsini topluyorlar, bize bırakmıyorlar ya. Biz nasıl şişko olacağız ya?
Dur bakayım. Emotlarda belki şibidi dopa benzeyen bir şey vardır.
Hmm, buranın eee, ay,
Her oyunda... Aa bak ücret... Aleyna ücretsiz çark var.
Nerede? Hani?
Hani e, şimdi senin yemeklerin gözüküyor. Benim iki, iki K yemeğim var. Onun yanında winlerin gözüküyor. Kazanmaların gözüküyor.
Ha, gördüm.
Onun yanında sonra onun yanında bir tane rengarenk çark var.
Evet, spin çevirdik.
Döndü.
aha evet harbiden de varmış. Dön bakalım.
Hadi. Hadi. Ne geldi?
Oo, beş bin şey geldi bana.
Bana da beş bin şey geldi, pizza.
Ha, ba- bana da beş bin pizza geldi. Tamam.
Bekle, bir dakika bana
Bana ilk önce üç kere çevirme hakkı daha geldi. iki yüz elli pizza daha geldi.
Oo, ne şanslısın.
beş bin pizza daha.
bir şey diyeceğim. Bana ben çevirdim ama bana gelmedi bu.
Ben on, on win'e, hadi gelin on win'e atlıyorum ben.
Ne alaka ya?
Atladım.
He.
Ha artık Robux. Aa pahalı değilmiş. Kaç Robux istiyor? on dokuz.
Oo, zayıfladım.
Oha Aleyna bana bak.
Kazandım.
<laughs> Abi bana bak.
<laughs> Ece o ne? <laughs> Şibili lop'tan bile fazla oldu Ece sen.
<laughs> Evet.
Evet ya, Şibidi Dop'tan bile büyük oldun Ece.
Aleyna bir gelsene şimdi. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Ben win alırsam gider mi bu?
B- eee, sanırım gider.
Evet evet, bak ben on tane
Ben öyle düşünüyorum.
Bana fazla...
win aldım.
Hayır bir şey diyeceğim. Fazla win veren bir yer yok mu?
En fazla burası var, on win, gel bunu atla.
Neresi?
Ha, acaba buraya geçebilir miyim?
Burası gel, bak burası. Gel, ben bunu atladım.
on win veriyor. En fazla on bin mi? Bende sekiz bin var.
on tane. Atla. yirmi bin atla.
Tamam. yüz, iki yüz gitti, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz.
Hemen buraya.
Yaptım. on bin geldi. on dört winim oldu arkadaşlar.
Benim de on dört winim var Ece. Ben de onu yapmıştım.
Bir şey diyeceğim. beş yüzde atlasam olur mu? Buraya on bine.
Olmaz.
He, kaçta olur?
Olmaz. altı bin anca yetiyor. Bana altı bin atla-, atlamıştım. dört kaldı.
Ha, o zaman ben şu üç kazanmaya gidiyorum ilk başta.
Ben sekiz binle atladım.
Şöyle.
Sıfır kaldı.
Ya.
Hop. Of.
Nasıl oldu ya? Benim sekiz binim yoktu ama ben de kazandım.
Hayır ya.
Nasıl ya? Galiba bende altmış altı falan kaldı. Görmedim.
Tam sonda öldüm ya. Sonda.
Peki atladıktan sonra gidiyorum.
Nasıl böyle bir şey olabilir?
Benim bir K oldu bile.
Yok yok.
E, üç, üç win için kaç K gerekiyor?
Bir şey diyeceğim ya arkadaşlar, bu oyun ne kadar güzelmiş.
Bin herhalde. Bin.
Hızlıca şibidi dop olabiliyorsunuz ve ayrıca çarkı çevirmek için, için sadece beş dakika mı var?
Öyle mi?
kırk artı on.
Sende kaç var? Bende beş dakika var.
Burası. Hayır. Ya öl gitsin. Yanlış şeye bastım.
Ben de şu anda iki K olmak üzere. Arkadaşlar bu oyun ne kadar şey güzelmiş. Hemen dakikalar geçti bile.
Evet ya. Hop.
Ben de çok sevindim. üç bin daha kazandım Ece.
Nereden kazandın? Ha, oradan mı?
Hop.
Tamam.
Evet, on yedi oldum.
kırk gitsin.
Hop.
on gelsin. yüz kırk gitsin.
Of.
on beş gelsin.
O yü-, yüzde ona dikkat et.
<gasps> elli böyle gitti. elli böyle gitti.
Yüzde elli gitmeyecektin işte ona. O yüzde elli yarısı demek. Eğer bin varsa
Biliyorum.
Evet.
beş yüz gider.
Tamam. üç bin daha geldi. O bu arada bir arkadaşımız da kocaman olmuş.
Evet.
Arkadaşlar galiba bu oyunun amacı ya şibidi dop olmak ya da şibidi dopla yarışmak. Yani ben şibidi dopu geçtim az önce.
Evet ya, ne kadar şişmandın. Şimdi toptan fazlaydın.
Evet, bir şey diyeceğim.
Evet ya.
Bir o, şu on wins veren oyunu bir daha oynarsak bize bir daha on win veriyor mu?
Bir de şöyle yirmi bin alınca, yirmi kazanma alınca böyle bir yer açılıyormuş.
Evet. Ben dedim onu arkadaşlara öğret.
Tamam. Şimdi ben üç Ece üç bin daha kazanıp şuradaki win'e gideriz.
Efendim.
yirmi binlik yere gideriz. Gel. üç binlik win biriktirelim.
Tamam, ben Aleyna ben altı bin biriktireceğim, tamam mı? Sonra bir daha gideceğim on wins yerine.
Gerek yok. on yedi değil misin şu an zaten?
Evet.
Tamam. üç binlik yere gidelim işte bin biriktirip. Heh, benim bin birikti bile.
Şuraya gidelim. Bu, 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 bu.
Nasıl yani? He, bir daha veriyor mu ki?
Evet. üç binlik yer bir daha verecek şimdi. Ben gidiyorum üç binlik yere.
Tamam dur, ben de geliyorum.
Ama zıplarken beni takip et.
Hmm.
Yanlışlıkla yüzde ellin gitmesin.
Ben kolay olanına gidiyorum.
Ha, bak eksi kırk artı on.
<laughs>
Eksi yüz kırk artı on beş. Yarı yarıya gidiyor.
Aleyna ben burada kolay olanını yapıyorum.
Hop, hop, hop,
Tamam.
Evet.
hop, hop.
üç bin daha geldi. Gelin yirmi... Y- Nerede ya?
üç bin.
Aa, ben kilidini açtım.
Açtım mı Ece? Helal olsun.
Bana da üçün gel. Nerede?
Gel bak, dümdüz yürü şurada.
Evet, benimki de açıldı. Niye şeyler çıkmıyor?
Aa benimki pizza.
Pizzalar nerede?
Pizzalarınız yok mu?
İşte yerde pizza yok toplayacağımız.
Şurada.
Ya benim on beş winim var. İki tane yapmam lazım. Benim altı bin şeyi nereden bulacağım ben?
Buradan mı geliyor? Yo, buradan gelmiyor.
Ha, burada hiç pizza yok Ece.
Galiba ha galiba Aleyna buralar sadece şey için böyle eks, evet kazanmak için.
Hmm, kazanmak için üç bin, beş bin.
Bir de diş, dişliler diye bir şey var solda. Çanta şeyli. Onda galibiyetlerinizle bir şeyler alabiliyorsunuz. Bakın mesela ben hamburger aldım.
Nerede var? Ha, dişi.
Ne oluyor?
Evet. Hamburger aldım. Envanterime hamburger ge- geldi. Yiyince daha fazla artıyor galiba.
Oo, süper.
Evet.
Almıyor.
Yaşasın.
Tamam, ben yüksek bir şey alacağım. Galibiyetle mi alınıyor?
Bakayım.
Hımm, cheeseburger diyor. Ece.
Ha yok, parayla alınıyor.
Eee, şey Bu arada sesi açsana, biz zaten şu Can'ın yanında böyle ses kapatma, müzik kapatma şeyi var. Hımm, cheeseburger diyor. Çok komik.
Bakayım.
E, yap bak bir.
Abi tamam, volümü açtım.
Can'ın yanındaki müziği kapat.
Ama nerede müzik kapatma var?
Bak Can'ın altında, bak Can'ın sağında.
Can mı? Ha tamam.
Evet.
Kapattım.
Yani şey işte ya. Böyle bak bir.
Hmm, hamburger. Bak ben çok pahalı bir şey aldım.
<chuckles> Hımm, cheeseburger.
Buna para verdim. O kadar pahalı değil.
Hımm. Cheese hımm, cheeseburger. <chuckles> Çok komik ya.
Hmm. Hmm, cheeseburger.
Imm.
Demek ki cheeseburger'i çok seviyor.
Hı hı. Evet ya. E, ben bunu aldım, ne oluyor şimdi?
Haşam ham ham ham.
Neyse ben buraya tekrardan gideyim. Eksi on.
Aleyna bir şey diyeceğim. Şimdi bizim yüz bin almamız için fazla veren bir yere gitmemiz lazım. Şimdi oralardan böyle dört beş veriyor, öyle değil mi?
Evet. Ya şey toplayamıyoruz o taraftan. Toplamamız lazım. Niye toplayamıyoruz?
Bilmem, orayı yapmam, yapmamışlar.
Nyam nyam.
Aa, kedicik geldi.
Hoş geldin kedicik.
Hoş geldin kedicik. Arkadaşlar hayatımda ilk defa şişko kedi göreceğim birazdan.
<laughs> Çok komik olacak ya.
Evet.
Hop, ben şu V I P'ye girmeye çalışacağım.
Yaşasın. Hadi gelin bir dakika bir dakika. Hep beraber şibidi top dansı yapalım.
Hayır, V I P'ye girilmiyor ya. V I P'ye girilmiyor. Girilseydi çok
Ece
Aleyna
güzel olmaz mı?
gel. Heh.
tamam bir dakika. Heh. Gel şu bir dop dansı yapalım.
Hadi bakalım.
Sonra e, devam edelim.
Tamam devam edelim.
Şibiri dop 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 dop. Arkadaşlar bakın şurada şibiri dop'un resmi var ve ben.
<laughs> Şibidi dop ve Ece.
Aleyna.
Efendim Ece.
Sen ne kadar şişko olmuşsun. <laughs>
Evet ya sorma Ece ya. Yiye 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 şiştim Ece.
Aleyna gel V I P, e, yok V I P değil de şu.
Efendim.
Bir hediyem var. Evet. Hediyem nerede? Hediyemi ver. Yumurta var.
Hediyeler nerede? Giftler nerede?
Satın al. Aa, Aleyna yumurta açabiliyorsun. Galiba Aleyna yumurta açınca şey geliyor. Ee, neydi ismi? Böyle pet geliyor ve o petinle daha çok kazanabiliyorsun.
Aha. Bana bir tane pet geldi.
Aç, satın aldım. Bana köpek geldi.
Heh.
on beş tane on beş galibiyetim gitti ama.
Galibiyetim...
Ece bir gelsene bak. Ece bir gel.
Aleyna olsun, gene girebiliyorsun sonuçta.
Bana
<laughs>
<chuckles>
ne güzel biriktirmiştim ben onları.
Bak bende ne var?
O bidik o bidik dom dom olmuştum.
Dom dom. Dom dom.
Gift giftler.
Dur bir dakika. Ha, bende altı K şey var. Hemen gidip on galibiyet veren yere gideceğim ve yirmi yedi tane winim olacak, olacak arkadaşlar ve daha çok yumurta açabileceğim. Şimdi bir dakika, evcil hayvanları taktım.
Bir şey diyeceğim, burada pizza yok. Burada pizza yok.
Evet burada hiçbir şey yok.
Aa, ben galiba benim petimi yedim. Ha yok, yanımda.
Bir şey diyeceğim, pizza yok burada yiyecek.
Evet onu dedik biz de. Buraya hiç yiyecek koymamışlar. Nasıl yemek yiyeceğiz? Aha.
Tamam, yedi K ile giriyorum buraya. Abi bu arada hani aa öldüm.
Evet.
Çark geldi çark. Çark geldi arkadaşlar.
Abi bir şey diyeceğim. Aa evet arkadaşlar.
Çark döndürün.
Aa ne oldu? Ben çarkı açmadan çark on üç dakika oldu.
Hı, ne? Kaç dakika?
on üç dakika oldu.
Bir daha döndürebiliyorsun. Döndürmeye tıkla.
iki yüz.
Ha tamam.
Üç yüz.
Hadi hadi o gelsin
beş yüz.
dört yüz.
lütfen. beş bin şey geldi. beş bin pizza geldi ama ben bunu istemiyordum ki. Orada harika yüz tane kupa vardı. Onu istiyordum.
Nom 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 nom.
Hop.
Yes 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 yes.
Aleyna bende beş bin tane şey var.
Oh, oh.
Aha.
Pizza var. Ne yapayım bunlarla? Nereye gideyim?
Bir tanesine gidelim. Çok veren bir şeye girelim hadi Ece gel.
on wins verene gidelim bence. O çok veriyor çünkü.
Bakayım şu kaç win? dört win. üç win.
Aleyna hayır bak. Adamlar kötü yapmış. En son olan yere yüz win falan koya-, koyarlar. Tamam o iyi de niye ilk başta on yapmışlar? Bence kolay olsun diye. Herkes yapabilsin diye.
Evet. üç yüz elli zayıfladım. yüz elli zayıfladım.
Aleyna bende yedi K var ama ya.
üç yüz
Öleyim mi şimdi? Daha fazla artmadı.
yirmi beş hayır.
Hmm.
Bir. Aleyna yirmi beş falan var mı?
Hmm. Hmm. Cheeseburger.
Aleyna yirmi beş win falan veren var mı?
Var.
Nerede?
Yok yok Ece yok.
Tamam.
Hop. A.
Atlıyorum o zaman arkadaşlar.
He.
Tut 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 tut.
Atladın mı?
Evet.
Öldün mü?
Evet öldüm ama otuz yedi winim oldu. Şimdi arkadaşlar yeni bir pet açacağım.
Oo. Ne diyeceğim? Atlayıp da nasıl bin kasabiliyorsunuz? Atlayıp.
Öleceğiz, sonra oradaki ortadaki şeye basıyoruz.
on win.
on beş winim gitti ama ne geldi? Bir tane pet geldi. Aa bak köpek bir yağ. Bunlar bize yağ kastırıyor Aleyna.
Ya nerede hadi?
Ne kadar fazla alırsan, hay bak yumurta diyorsun.
Nereden takıyorum?
Bu arada
Nereden mi? Evcil hayvanlardan. Bak bana altı yağ fazla veriyor.
sol altta bu arada sol altta hani şeyler var ya, hediyelerinizden hediyelerinizi de alabilirsiniz.
Efendim abi. Ay dört tane yedem var.
Evet.
Açayım. Oo. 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 Abi o kadar geldi ki beş bin yağım oldu.
Wow, süpersin
Oo.
O kadar iyi yani.
Ece.
Aleyna ya ben, bu oyun çok güzelmiş.
Hmm.
Ben bu, e, oyunu hani Rainbow Friends olduğu gibi otuz dakika oynayabilirim.
Evet ya şeyi de çok sevmiştik biz aslında. Araba böyle dırr diye gidiyordu ya hani uçuyorduk.
Evet.
Bir şey diyeceğim, ben
O
Ama o bunun kadar
petimi nasıl
da güzeldi.
güzel değildi.
yanıma ben petimi nasıl yanıma koyacaktım ya?
Evcil hayvanlar var abi altta.
Unuttum.
Yumurtanın çaprazında. Rebirth'ün yanında.
Heh.
Rebirth yaparsam ne oluyor? Şimdi
Ee, sanırım
Bakalım.
aslında Rebirth mi? Hızını kaybedi.
başka
Aa hızı, hızımı kaybediyormuşum.
Hızlı mı kaybediyormuşsun?
Her rebirth kazanınca artı bir saniye. Aa, her saniye bir yağ veriyormuş.
Evet. Ece hadi gel ortaya gel. Sonra biz bu biraz kendimizi şişmanlatıp büyütüp bu oyuna devam ederiz. İkinci bölümünü çekeriz.
Tamam.
Olur mu?
Evet. İkinci bölümünü çekeriz arkadaşlar. Hadi gelin.
Bak arkandayım, arkandayım. Gel.
Bu nasılmış ya?
Geldim. Hı. Oo, Aleyna şişmanlamış.
Evet Efe. O, o koca göbeğini göbeğimden çek.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Tamam, ben de şibidi dop yapayım emotlardan.
He. <chuckles>
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda e, Şibidi Dop'tan daha fazla şişman olmayı denedik. Şu anda başardık zaten. Biz bu oyunda daha fazla şişmanlayıp sizlere daha fazla video çekmeye çalışacağız. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Um, cheeseburger.
Bak.
Görüşmek üzere.
Like like like.
Like.